Savunma sanayi sektörü ülkemizin uzay programında Türkiye Uzay Ajansı koordinasyonunda yürütülecek çalışmalara da en yüksek katkıyı sunacaktır. Teknolojik yetkinlik olarak savunma sanayi ekosistemindeki kabiliyetler bu işin anahtarıdır. Bugün de GÖKTÜRK Yenileme Keşif Gözetleme Uydu Sistemi Geliştirme Projesi Sözleşmesini TUSAŞ ile imzalıyoruz. Tabi bu proje malumunuz GÖKTÜRK-1 uydu sisteminin yenilenmesi, görev süresi dolduktan sonra bu sistem devreye girecek. Tabi TUSAŞ yine malumunuz başkanlığımızın ortaklığı olan bir şirket. Bu sürede projede çalışacak bütün mühendis ve çalışanlarımızın Allah yardımcısı olsun ve şimdiden hayırlı olsun. Ve bu süreçte de yerlilik oranımızı mümkün olan en yüksek seviyeye çıkarmakla ilgili farkındalığın ve gayretin de azami seviyede gösterilmesini temenni ediyoruz, diliyoruz. Arkadaşlarımızda bu azmin, bu kararlılığın olduğuna inanıyoruz.